Evet arkadaşlar, bugün size çarpım tablosundaki birlerin, ikilerin, üçlerin, dörtlerin ve beşlerin püf noktalarını anlatacağız. Ama ilk öncelikle kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum da yazmayı sakın unutmayınız. Şimdi birlerin en kolay yönü böyle çarpım tablosunu yazıyorsanız bir, birden başlayıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye gidiyorsunuz. Birler de birer birer. İkilerin ise çarpım tablosunu aynı yaz, yazıyorsanız iki, dört, altı, sekiz, on diye gidebilirsiniz. Eğer ikişer ikişer saymayı bilmiyorsanız mesela bakın iki, içimden dördü söylüyorum. Ondan sonra beşi söylüyorum. altıyı içimden söylüyorum. yediyi söylüyorum. Üçerlerde de üçer üçer gidiyorsunuz. Mesela ben diyelim ki kafadan atıyorum üç kere dört yazdım. Sayıyorum. üçün üstüne dörder dörder. üç, altı, dokuz, on iki. Bu kadar basit yani. Çarpım tablosu aslında unutulacak bir şey ama mesela öğretmenin size artı verdi. Ye, ben daha da çalışmama gerek yok deyip de bırakmanız bırakmanız şey değil. Alakasız ve önemli değil. Eğer artı aldıktan sonra daha da çok çalışırsanız aileniz size, size hediye verir. Mesela hmm, bu gerçek olacak. Ben çarpım tablosunu ezberlediğim zaman babamlar bana köpek alacak. Havalar ısındı, ısınacak ve bana köpek alacaklar. Böyle hediyeler olabilir ya da çikolata olabilir, başka bir şey, oyuncak olabilir. Yani en basit şeyler bunlardır. Hediyeler. Çarpım tablosunun püf noktalarını anlattık galiba. Siz anlattın, anladınız. Yeniden like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Bye. Evet arkadaşlar, çoğu arkadaşlar diğer videomuzda da ikinci videomuzda altıları, yedileri, sekizleri, dokuzları ve onları anlatacağız püf noktalarını. Eğer çok fazla abone ve yorum gelirse onları da diğer videoda size sizle paylaşacağız. Bye bye.